Arkadaşlar bu Zengin Fakir serisi sıfırdan, yani diğeriyle bilgisi yok. Hepinize iyi seyirler.
Annemle babam trafik kazası geçirdiler. Annem traktörün altında ezilip öldü. Ve babam da aynı şekilde. Yapayalnız kaldım şu dünyada, yapayalnız. Kardeşlerim beni evden kovdular. İstemediler beni. Gön git dediler ya resmen. Ablam yüzüme tokat attı. Seni istemiyoruz dedi. Bu topraklara kadar geldim ben. Ne yapacağım şimdi? Allah kahretsin. Kendime topraktan bir ev yapayım dedim. Bir gece boyunca sırtım tutuldu. Açlıktan artık kurumaya başladım. Ne yapacağım ben ya? Annem, canım annem. Beni sadece o seviyordu. Pislik ablalarım beni kovdu. Aynı zamanda abilerim de. Hiçbirini sevmiyorum. İnşallah ölürler. Allah kahretsin ya, ben ne yapacağım? Bu toprak evde yaşayamam. Hiç yemeğim yok. Zaten etrafta yiyecek bir şey de göremiyorum. Sadece elimde bir deri var. Acilen bana yemek lazım ya, yoksa ölürüm bu gidişle. Ah canım annem ah. Beni şu dünyada sadece sen seviyordun ama sen de gittin artık. <laughs> Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Acaba şuradaki ağaç evin sahibinden bir şeyler istesem bana verir mi? <laughs> Yok ya, ne verecek? Beni kimse sevmiyor zaten. <laughs> Ben en iyisi gidip yatağımda ağlayarak uyuyayım. <laughs> Yatak yatak değil, taş resmen, bu ne ya? <laughs> Neyse, elimdekinin şu değerini bilmem lazım. Deriyi sandığa koydum. Biraz dinleneyim. En azından acımı unuturum. <laughs> Yok, uyuyamıyorum. Karnımın gurultusundan uyuyamıyorum ki. Şu evin sahibinden yemek isteyeceğim. İnşallah bana biraz yemek verir. Yoksa ölürüm ben ya, ölürüm. Şöyle gideyim. Allah kahretsin ya. Umarım bana bir şey demez. Umarım kızmaz. Neyse, hızlı hızlı. Bayım ne olur kapıyı açın. Lütfen, çok önemli bir şey isteyeceğim sizden bayım. Lütfen. <laughs>
Bu ses ne be? Kim çalıyor ulan kapıyı? Kimsin söyle? Tövbe tövbe ya. Şöyle kılıcımı da alayım, ne olur ne olmaz. Tehlikeli birisi olabilir. Şöyle gideyim yavaş yavaş. Kimsin söyle dedim.
Bayım lütfen bir açın. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Lütfen.
Tamam bekle açıyorum. Tövbe tövbe, kim bu saatte ya? Gel bakayım, ne var ne istiyorsun, aç kapıyı gel.
Tamam bayım, geliyorum. <laughs> Merhaba bayım.
Sen kimsin lan? Kimsin ulan söyle çabuk, ne işin var evimde söyle.
Bayım ben şu ilerideki toprak evde yaşıyorum. Bakın evim buradan gözüküyor hatta.
Ulan kimden izin aldın o evi yapmak için oraya gerizekalı? Ben bu şehrin sahibiyim. Bu topraklar bana ait. Ev mev istemiyorum, çabuk defol git lan buradan.
Bayım anlamıyorsunuz. Annemle babam öldü diyorum. Yalnız başıma yaşıyorum. Kardeşlerim evden kovdu zaten. Lütfen topraklarınızda yaşamama izin verin lütfen.
Bana bak delikanlı. Defol git topraklarımdan, görmeyeyim seni bir daha burada. Yoksa sonun kötü olur, haberin olsun. Adamlarını üstüne salarım, öldürürüm seni dostum bak. Bir daha seni burada görmeyeyim. Ne istiyorsun söyle çabuk.
Bayım tam üç gündür yemek yiyemiyorum. Deri var sadece. Deri de yenmiyor ki. Lütfen birazcık yemek verin lütfen.
Dalga mı geçiyorsun lan? Çık git evimden, elimden bir kaza çıkacak, çık.
<laughs> Tamam lan gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim buralara. İstemiyorum senin topraklarını filan da.
Bana bak. Benimle düzgün konuş. Sen bana kim olursun da haddimi bildirmeye çalışırsın? Kim oluyorsun? Çık git elimden bir kaza çıkacak, çık.
<laughs> Tamam gidiyorum. Allah kahretsin, bu da vermedi. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Yavaş yavaş akşam oluyor. Bu gece aç yatamam. Buna dayanamam. Neyse ya, bari gidip yatayım. Açlığımı unuturum. Annemi unuturum en azından. <laughs> Ne yapacağım ya? Şöyle yatayım. Pislik herif, gösteririm ben sana. Hayır, aç aç yatamam. Karnım gurulduyor. Buna dayanamam. Hızlı bir şekilde gidip bir yemek bulmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde bir inek bulup kesmem gerekiyor. Aynen. Hemen aramaya başlayayım.
Şu hadsize bak ya sen. Gelmiş benden yemek istiyor beyinsiz. Ben şimdi gösteririm sana. Evini yakacağım lan senin. Görürsün sen, bekle sen bekle. Hemen gidip içeriden kazma kürek ne varsa getireyim. Evini yok edeceğim senin pislik herif. Göstereceğim sana. Gösteririm ben sana şimdi, bekle sen bekle. Bir de annemle babam öldü diyor, yalancıya bak. Ölürse ölsün lan, bana ne? Benim de çok umurumdaydı sanki. Şu eve bak ya, bok gibi. İğrenç kokuyor zaten. Şu sandığına bir açsan baksan mı? Yok be, bununkini kırayım en iyisi. Ulan içinde deri çıktı ve bu ne biçim ev? Kır kır kır. Gösteririm ben sana, gösteririm. Gelmiş benim topraklarıma ev yaparsın ha. Ulan sen kim oluyorsun kim? Bir de yemek istiyor manyak. Defolsun gitsin, bu ne ya? Eğer bir daha bunu adamı buralarda görürsem cidden öldüreceğim artık, bıktım. Bin tane şeyle uğraşıyorum zaten. Bir de başıma bu mu çıktı şimdi, bu mu çıktı? İşte evini kırdım. Gelince büyük ihtimalle şoka uğrayacak. Ben de zaten şimdi işe gidecektim. İlerideki bankaya gideceğim. İlk başta biraz para çekeceğim. Ondan sonra da bu topraklardan defolup gideceğim. Bu ne ya? Mallarla mı uğraşacağım? Hatta dur. O pislik herif buraya bir daha gelirse onu öldüreceğim aynen. Neyse ya, gideyim en iyisi.
Ya. <laughs> Yardım edin ne olur artık birisi yemek versin ya. Bu ne? İki saattir balık avlamaya çalışıyorum. Bir tane bile balık tutamadım. Sonunda bir inek, sonunda bir inek, gel buraya, yiyeceğim seni gel. İşte öldürdüm. İki tane et çıktı, yaşasın ya yaşasın. Ulan ben bunları nerede pişireceğim? Çiğ çiğ de yiyemem ki, zehirlenirim. Acaba şuraya gitsem, bu adamın evinde gizlice pişirsem bir şey der mi? Belki evden gitmiştir ya. Belki gitmiştir. Çok güzel olabilir. Lan, lan evime ne olmuş? Allah kahretsin evim. Evimi kırmış pislik herif. Evime ne olmuş lan öyle? Evim olamaz. Evimi kırmış. Hayır. Ne yapacağım ben? Yatağım da yok. Ulan ben bu ev için kaç gün uğraştım. Şu ilerideki gölden bin tane çamur topladım getirdim ben bu ev için. Allah belanı versin ya. Bunu nasıl yapar bana, nasıl? <laughs> Gidiyorum ulan buradan. Yeter artık, yeter. Bıktım. Hiç kimse istemiyor zaten beni. Ablamlar, abimler bile kovduysa el alemin adamı neler neler yapar. Gidiyorum ya, bu ne? <laughs> Ama yemem lazım, yoksa ölürüm. Açlıktan ölürüm ya. Acilen bir şeyler yapmam lazım. Burada binalar var. Bu adamın ama hepsi. Acaba içine girsem bana kızar mı? Kızarsa kızsın ya. Zaten şimdi o evde değildir, beni görmez. Hızlı bir şekilde şu etleri pişirmem lazım. <laughs> Allah kahretsin, evimden ne istedin ya? Minnacık bir ev zaten, sana batıyor muydu? Göstereceğim ama ben bu adamı göstereceğim. Bir gün gelecek bana muhtaç kalacak. İşte o zaman bunun bedelini ona ağır ödeteceğim. Bana yaptıklarını ödeteceğim sana pislik herif, ödeteceğim. İşte burada bir sığınak var. Acaba burada benim ekmeklerimi pişirmek için yeterince eşya var mıdır? Bu ne lan böyle? Yatak yok, sandık var. Allah kahretsin ya. Ben bunları nerede pişireceğim şimdi? Aha da burada bir sürü fırın var. Bunlardan birinde pişirebilirim. Hızlı bir şekilde pişirmeye başlayayım. Ulan yakacak hiçbir şeyim yok ki. Elimdeki tek şey bu sandık. Bu sandığı yakmak zorundayım. Allah kahretsin, ben bu sandığa iki elmas vermiştim ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? İşte pişiyor. Sonunda pişiyor. Şunu da atayım da daha da hızlı pişsin. Ulan acaba burayı soysam adam benim peşime düşer mi? Yok ya, başıma boşuna bela almayayım. Ama şu sandıklara baksam ne olur ki sanki, almayacağım sonuçta. Bu boş. Acaba şunlarda bir şey var mı? Bu da boş. Bu, bu da boş. Bu ne ya? Bu fakirmiş zaten. Şuna bir bakayım, pişmiş mi? Evet, etlerim pişmiş. Artık yavaş yavaş çıkayım. Artık şu iki pirzolayı yemenin zamanı geldi. Acaba nerede yesem ya? Çok da güzel kokuyor. Sonunda mideme adam akıllı bir şey gelecek.
Çok açım. Ne olur biri yardım etsin. Çok açım. <laughs>
Bu ne lan böyle? Selamun aleyküm kardeşim. Sen kimsin? Ne oldu sana böyle? Bu halin ne? Niye çıplaksın?
Çok açım bayım. Hiç kimsem yok. Lütfen birazcık yemek verin. Yarısını paylaşın bari. O kadar açım ki size anlatamam. Yani beş gündür yemek yemiyorum. Elbiselerimi yedim en sonunda bayım. Ne olursunuz, ne olursunuz bir şeyler verin.
Dostum niye ağlıyorsun? Tamam veririm. Sıkıntı yapma sen. Ama ben de çok açım. Ben de çok fakirim. Hatta şu ilerideki toprak evimi kırdı zengin pisliği. Ama gene de sana vereceğim dostum. Hiç merak etme. Ben açlığın halinden anlarım. Al. Ben yemeyeyim sen ye dostum. Sen iyi birine benziyorsun. Adın ne?
Adım Cuma. Cuma adım bayım. Sizin adınız ne acaba?
Benim adım da fakir. Zaten çok fakir birisiyim. Annemle babam öldü. Abimle ablam da beni evden kovdular.
Çok üzüldüm bayım. Acaba bundan sonra birlikte mi yaşasak? İkimizin de kimsesi yok.
Olur dostum. Artık bir dostum oldu, yaşasın ya, yaşasın. Cuma, seni çok seviyorum dostum. Al yemeklerin hepsi senin olsun. Şimdi buradan gidelim çünkü buranın sahibi gelirse ikimizi de öldürür bak. Çok zalim birisi. Benim evimi yıktı var ya. Bence bir an önce buradan gidelim dostum.
Tamam tamam fakir bey. Ben yemekleri alayım gidelim. Benim ileride bir tane topraktan kulübem var. Orada yaşarız artık beraber.
Tamam tamam Cuma, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, sen de yemekleri al gel. Yaşasın ya, yaşasın. Sonunda gerçek bir dostum oldu. <laughs> Ne yapacağız ya? Bu çocuk da çok fakir. Neyse, en iyisi burayı terk etmek.